Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün videomuza hoş geldiniz. Biz bugün kafeye geldik ve kafede bir şeyler yapacağız ve arkadaşımız servise geleceğiz. Şimdi biz e, bir, bir yere kadar gidip geliyoruz.
Yukarı çıkalım. Hadi gel.
Gelin arkadaşlar. Evet, burası bize ait.
Harika. O zaman bir mutfağa girelim.
Şimdi arkadaşlar size lezzetli tariflerimle kahve yapacağım. İstediğiniz her yerde yapacağım. İstediğiniz her şeyi yapacağım. Evet arkadaşlar, ne yapalım?
Önce bir gezdirelim.
Bu ne? Hmm. Ne yapsak? Gel. Evet arkadaşlar. Şimdi gidip
Ayşe Ayşe ne yapıyorsun? Bırak onu kız.
bir şeyler yapıyorum mutfakta.
Kızım burada ne var?
Ne yapayım? Ay.
Hiçbir şey yok ki.
Oo, bardaklar.
Aa, yeni bardak almışlar.
Ay, yeni bardak aşırı güzel.
Ay çok tatlı.
Yeni rakı. Rakı bardağını almam ben.
Şöyle.
Şöyle iki tane bardak alalım ikimiz için.
Ne koyacaksın? Soda mı?
Sen soda mı istersin yoksa
Bir bakalım ne varmış.
su? Benim arkadaşlar. Meyve sular var, sular var, fantalar.
Ben bir açtım.
Ay, hemen geliyor. Sen müşteri ol.
Okey, oyun oynayalım.
Dur şimdi. Sen önce bir otur. Ben burada.
Arkadaşlar biz hazırlanıyoruz.
Evet, görüşürüz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Ben şöyle
Nereye oturmak isterdiniz?
hmm, bakalım. Hmm, burası olmaz.
Boş masalarımız var. Mesela buraya oturabilirsiniz.
Çok orta.
Gelin. Buraya oturun.
Olur, burası olabilir.
Tamam. Ne içmek isterdiniz?
Değil mi? Ben bir bakayım neler varmış.
Ice'imiz var.
Bakayım.
Burada meyve sularımız, sodalarımız.
Ben bir şeftali ice alayım.
Tamam, hemen oturun, geliyor. Oturun lütfen, geliyor.
Tamam.
Ah, patı, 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 patı.
Kaç tane olacak?
Bir tane.
Başka arkadaşınız gelecek mi?
Gelmeyecek.
Bir tane de su istediniz değil mi?
Evet. Bir su.
Tamam, biz
Yok yok, ben su istememiştim.
hediyemiz olacak ama.
Sonra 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 ben şimdi istemiyorum. Susamadım.
Tamam, su su isteyin.
Ayşe gel bakalım. Arkadaşlar ben aldım.
Başka bir yere alabilir miyim?
Niye?
Size başka bir yere alabilir miyim?
Um, arkadaşlar biraz bir ara vereceğim.
Evet, bir yere ver.
Şey, başka misafirler geldi. Onlar o zaman biz burada yaparız. Hadi bakalım. Ben içiyorum. Yine çeker misin?
Çekelim. Arkadaşlar bir kısa bir mola verelim biz. Yok yok, mola vermeyelim. Ben su içtim. Ben susadım.
Biskolata var.
Çikolata ister misiniz?
Hı, isterim.
Tamam, hemen getireyim.
Siz değil.
Tamam. Ben su içiyorum. Şimdi kahve.
Kahve olmaz.
Süt.
Ama kaynatmamız lazım suyu. Su kaynatmadan olmaz.
Kaynatırız.
Nasıl?
Nerede acaba? Hangi şey var?
Ne? Ayşe buna biraz kızabilirler.
Bence de güzeldi.
O yüzden biz kahve yapmayalım.
Hayır, kahve değil. Bunu.
Çay varmış.
Ben size şey vereyim.
Bakalım.
Ben size... Efendim anneciğim. Tamam, hadi bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, e, acilen bir işimiz yaptı ve kapatıyoruz. Bay bay.
Hayır, kapanış yapmadın.
Videomuza like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çok özledim. Görüşürüz.
Arkadaşlar gidiyoruz. Ay. Aniden çok acil işimiz çıktı.